Kur'ân'dan Damlalar, SADAKALLAHU'L AZÎM ne demektir? Ali İmran Suresi doksan beş. Sadakallah. Eskiden kamil kişiler sohbet konuşmalarının sonunda okunan Kur'an'dan ayet ya da sure sonrası SADAKALLAHU'L AZÎM derlermiş. Sadak, sadaka, sadakat, sıddık, saddak, sadık aynı kökten gelen kelimelerdir. Doğru olan, gerçek olan, hakikati yansıtan, hakikate bağlı olan, doğru bilgi, aslına bağlı olan gibi anlamlar taşır. SADAKALLAHU'L AZÎM, doğrusu yüce olan Allah'tadır. Gerçek Allah'tadır anlamlarına gelir. Kamil kimseler sohbetin sonunda SADAKALLAHU'L AZÎM demekle bu sohbette aktardığımız bilgilerde hatalar, eksiler, eksiklikler elbette vardır. Biz tespit edebildiğimiz kadarıyla, bilebildiğimiz kadarıyla, anladığımız kadarıyla sizlere bilgi aktardık. Bu aktarılanların hakikati yani doğrusu tüm varlıkta ilmiyle yüce olan Allah'tadır. Bizlerde hata vardır, Allah'ta yoktur demek isterlermiş. Yani demek isterlermiş ki konuştuğumuz sözlerde hatalar vardır. Her sözü doğru bilmeyin. Doğru değil de demeyin, siz hakikate şahit oluncaya kadar araştırın. Evet, konuşurken her zaman tenezzüllü olmalıyız. Dikkat içinde, özen içinde konuşmalıyız. Unutmamalıyız ki ilim sonsuzdur. Aktarılanlar sadece bilgilerdir. Mutlak doğruyu layıkıyla bilmek mümkün değildir. Doğru kişinin şahit olduğudur. Okunan ezanda günde yirmi kez eşhedü kelimesi geçer. Yani bizlere demek istenir ki, hakikate şahit ol. Şahit olmadan konuşma. Konuşurken her zaman açık kapı bırakmalıyız. Asla ve asla karşımızdaki kişi ya da kişilere kesin doğru bu algısıyla konuşmamalıyız.
Bizim tespit edebildiğimiz, anlayabildiğimiz, yorumlayabildiğimiz şimdilik budur. Sizler daha ince hakikatlere ulaşabilirsiniz hissiyatını vermeliyiz. Bakara Suresi otuz iki. Bizim ilmimiz yoktur. Biz ancak senin ilmine tabiiz. Muhakkak ki sen ilmin sahibisin. Tüm varlığa hakim olansın. İlim Allah'a aittir. Allah'ın ilmi tüm varlıkta satır satır yazılıdır. Kişinin bu ilme şahit olup aktardığı ise bilgidir. Bilgilerde hata olur ama ilimde olmaz. Onun için kişi konuşurken bilgilerde hatalar olabilir algısını her zaman vermeye özen göstermeliyiz. Konuşurken bilmişlik iddiasıyla asla konuşmamalıyız. Asla ve asla tartışma, kavga durumu meydana getirmemeliyiz. En'am Suresi altmış sekiz. Ayetlerimiz hakkında bir kavga halinde olan kimseleri gördüğünde artık onlardan uzak dur. Ben bunu biliyorum, siz bilmiyorsunuz kibrine asla düşmemeliyiz. Mümin elli altı. Bir delil olmaksızın Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya giren kimseler ise onların gönüllerinde kibir vardır. Konuşurken karşımızdaki kişi ya da kişilere ne bilgili kişi algısı asla vermemeliyiz. Bu bilgilerin daha derinine siz ulaşabilirsiniz hissiyatını her zaman vermek için konuşmalıyız. Sesimizi yükseltmemeliyiz. Lokman Suresi on dokuz. Sesini fazla çıkarma. Sesini yükselten kişi, ilmin derinliğini gönlünde hissetmekten, hissettirmekten çok kendi bilmişliğinin hali içindedir. Sesini yükselten kişi, kendi bildiğinin iddiasıyla tartışmalar içine girebilir ve kırıcı, aşağılayıcı, hor görücü duruma düşebilir. Eğer konuşurken hiç, evet konuşurken hiç unutmamalıyız ki, bildiğimiz ve aktardığımız bilgiler mutlak doğru değildir. Daha doğrusu her zaman ilmin derinliklerinde vardır. SADAKALLAHU'L AZÎM.